Şimdi üç basamaklı doğal sayıları farklı bir şekilde anlatacağız. Bu kavramları iyice anlamamız gerekiyor ve anlayana kadar sürekli bunları tekrar edeceğiz. Şimdi üç basamaklı doğal sayılar. Basamak nedir? Basamak rakamları yazdığımız yerdir. Rakamların yazıldığı yere biz basamak diyoruz. Yani rakamların altındaki bu hayali çizgiler. Burada basamak değerimiz var. Onu basamağı anladıktan sonra anlatacağım. Bir de sayı değerimiz var. Sayı değerinin altında rakamları yazmışım. Rakam nedir? Rakam matematiğin alfabesidir. Doğal sayıları yazmak için kullandığım bu işaretlere rakam diyorum. Bu işaretlerin adı rakamdır çocuklar. Ve ben bunları yan yana yazdığım zaman doğal sayıları oluşturuyorum. Şimdi bir sayı nasıl okunur ona bakacağız. Bir sayıyı oku- nasıl okunduğunu anlayabilmek için önce basamak adını öğrenmemiz lazım. Şimdi bizim üç tane basamağımız var. Buradaki basamağın adı birler basamağı. En sağdaki basamak. Ortadaki basamağın adı onlar basamağı. En sol e, en soldaki basamağın adı yüzler basamağı. Üç tane basamağımız var. Birler basamağına birler basamağı dememizin sebebi bunun içerisinde birlik koyuyor olmamız. Onlar basamağına onlar on, onlar basamağı dememizin sebebi bunun içine onluk koyuyor olmamız. Yani on lira. Yüzler basamağına yüzlük koyduğumuz içinse buna yüzler basamağı diyoruz. Biz sayıları okurken basamak adına göre okuruz. Önce rakamı sonra basamağın adını söyleriz. Örneğin ben buraya üç yazarsam bu üç rakamıdır. Rakamdır bu. Ancak ben bunu okurken üç yüz şeklinde okurum. Buraya üç yazarsam ben bunu otuz diye okurum. Niye? Çünkü üç tane on otuz eder. Buraya üç yazarsam bunu da üç diye okurum. Yani üç basamaklı sayıları ben okurken basamak bulunduğu basamağa göre, bulunduğu basamaktaki değerine göre okuyacağım. Yüzler basamağı yüzer yüzer sayıldığı için buraya yazdığım rakamın arkasına yüz diyeceğim. üç yüz. Şöyle bir örnek vereyim. Eğer ben buraya bir yazarsam bu yüz demektir. Buraya iki yazarsam iki yüz demektir. Buraya üç yazarsam üç yüz demektir. Ben her basamağa dokuza kadar rakam yazabilirim. dört yazarsam dört yüz, beş yazarsam beş yüz, altı yazarsam altı yüz, yedi yazarsam yedi yüz, sekiz yazarsam sekiz yüz ve dokuz yazarsam dokuz yüz değerini alır.
On yazar.
Ortadaki on yazamazsın. Bir basamağa on yazamayız.
Bir tane basamağa bir tane rakam yazabiliriz. Sadece rakam. Bunları yazabiliriz. Rakamlar, bunlar rakamlardır. on iki basamaklı bir sayıdır. Şuraya gelelim. Ortadaki basamağa bir yazarsam on demektir. iki yazarsam yirmi demektir. üç yazarsam otuz. dört yazarsam kırk. beş yazarsam elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. on yazamayız. dokuza kadar. Bütün basamaklara dokuza kadar sayı yazabilirim. Sayıları okurken mesela buraya üç, buraya dört, buraya yedi yazdım. Sayıyı şöyle okurum. üç yüz kırk yedi. Diyelim ki şöyle silelim. Buraya beş, buraya sıfır, buraya altı rakamını yazdım. Sayıyı şöyle okuyoruz. beş yüz, burada bir şey yok, okumuyorum. altı. beş yüz altı. yüz sö- sözcüğünü söylediğim zaman bu sayının üç basamaklı olduğunu bilmeniz gerekiyor çocuklar. Şimdi şuraya gelelim. Basamak değeri nedir? Basamak değeri rakamın bulunduğu basamakla çarpımıdır. Yani kumbarada para toplamak gibidir. Üç tane kumbaramız olduğunu varsayarsak bu kumbara birler basamağıdır. Birler basamağıdır ve ben bunun içine birlik atarım. Bu kumbara onlar basamağıdır. Bunun içine onluk atarım. Yani on lira. Bu kumbara da yüzler basamağıdır ve bunun içine yüzlük atarım. Yani sayılar şöyle oluşur çocuklar. Burada bir, bir basamaklı sayıları yazarım. Mesela ben bunun içine iki tane bir atarsam kaç eder? İki birlik. İki birlik iki eder. Bunun içine on atmak zorundayım. Onlar basamağı diye iki tane atarsam bu yirmi eder. Bu iki onluk. İki birlik, iki onluk. Bunun içine yüz atarım mecburen çünkü bu yüzler basamağıdır. Bu da iki yüzlük. Zaten ben sayıyı okurken basamak değerine göre okuyorum. İki tane yüz, iki yüz. Bunların sıfırları arkasında. Biz onları görmüyoruz. iki yüz yirmi iki. Yani ben birler, onlar ve yüzler basamağında eğer burada üç, burada beş, burada yedi varsa bu basamak değeri olarak şu anlama geliyor çocuklar. Birler basamağında yedi tane birlik var demektir. üç, dört, beş, altı, yedi. Yani ben bu kumbaraya yedi tane bir lira atmışım. Onlar basamağında beş tane onluk var demektir. Yani ben bu kumbaraya beş tane on atmışım, elli eder. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Onlar basamağını onar onar sayarız. Buraya üç tane yüzlük atarız. Bu üç yüz demektir çocuklar. Yani sayıyı şöyle okuyorum. üç yüz elli yedi. Bakın arkalardaki sıfıra bak. Tabii biz bunları siz yapmıyorsunuz. Biz bunları hayal ediyoruz.
üç yüz elli yedi. Değeri kaç? Bunun değeri üç yüz, bunun değeri elli, bunun değeri de yedidir çocuklar. Sayı değeri ise, sayı değeri rakamın kendisidir çocuklar, değişmez. Yani birler, onlar ve yüzler basamağına yazdığım rakam neyse odur. Ben buraya üç, buraya beş, buraya yedi yazdığım zaman yüzler basamağındaki rakamın değeri, sayı değeri üçtür. üç yüz değil. Basamak değeri üç yüz ama sayı değeri üçtür. Onlar basamağının sayı değeri beştir ama basamak değeri ellidir. Birler basamağının sayı değeri yedidir ama bas-, basamak değeri de yedidir. Burada hangi sonucu çıkarıyoruz? Bir doğal sayının birler basamağı ve sıfır, birler basamağındaki rakam ve sıfırın basamak ve sayı değeri aynıdır çocuklar. Basamak ve sayı değeri yani şöyle. Birler, onlar, yüzler, üç basamağımız var. Buraya üç, buraya sıfır, buraya dört yazalım çocuklar. Bunun birler basamağındaki rakamın basamak değeri dörttür, sayı değeri de dörttür. dört, dört. Onlar basamağı sıfır diye basamak değeri sıfır, sayı değeri sıfır. Yüzler basamağı üç olduğu için sayı değeri üç, basamak değeri üç yüz, sayı değeri üçtür çocuklar. Şöyle bakalım. Şöyle. Bu üç yüz, bu üç. Bunlar aynı değil ama sıfırlarla birler basamağının basamak ve sayı değeri aynıdır. Şöyle de örnek verebiliriz çocuklar. Şunları silelim. Evet. Siliyoruz. Bakın birler, onlar, yüzler. Buraya iki yüz kırk sekiz yazalım. Birler basamağının sayı değeri sekizdir, basamak değeri sekizdir. Onlar basamağının sayı değeri dörttür, basamak değeri kırktır. Yüzler basamağının sayı değeri ikidir, basamak değeri de iki yüzdür çocuklar. Bu sıfırı olmayan bir doğal sayı. İçinde sıfır olmayan. Baktığımızda birler basamağındaki rakamın sayı değeri ile basamak değeri aynıdır. Burada şu kavramı iyice öğrenmeniz lazım. Problem çözerken, doğal sayılarla ilgili problem çözerken yanlış yapmamanız için basamak değeri nedir, sayı de-, değeri nedir iyice kavramanız lazım. Basamak değeri kumbaradaki paradır. Birliklerde ayrı, onluklarda ayrı ve yüzlüklerde ayrıdır. Ama sayı değeri rakamın kendisidir. Yani doğal sayıları oluşturmak için kullandığımız işaretin kendisidir. Değişmez. Arkasında sıfır olmaz. Basamak değerinin arkasında sıfır olur. Anlaşıldı mı? Evet. Dur dur kızım.